Ben yoga eğitmeni İlkay. Şimdi sizinle vücudumuzu güçlendirecek, kaslarımızı esnetecek ve kaslarımıza gerekli oksijeni sağlayacak güzel bir yoga egzersiz serisi yapacağız. Bunun için öncelikle bağdaş kurarak başlıyoruz. Yoga derslerinde mutlaka öncelikle nefes çalışmaları yaparız. Nefesi burnumuzdan alıp burnumuzdan vereceğiz. Diyafram kasını kullanacağız. Karnımız ileri yerleşecek, nefes bırakırken içeri yerleşecek. Ellerimden bir tanesini göğsüme, bir tanesini karnıma yerleştireceğim. Rahat bir bağdaş kurdum. Omuzlarım hafif yüksek, omurgam gökyüzüne doğru uzanıyor. Karnım karşıya açık, böyle katlamalar yapmıyorum. Dik oturuyorum ama dik oturmak hiçbir zaman gergin bir oturuş değildir. Dik otururken olabildiğince konforlu ve rahat hissetmemiz gerekir. Bu şekilde kendimizi kasmamalıyız, rahat bırakmalıyız. Evet, ellerimden bir tanesi karnımda, bir tanesi göğsümde. Kural şu, göğsümün üzerindeki elim hiç kıpırdamayacak. Çünkü ben burnumdan nefes aldığımda diyafram kasını kullanacağım için karnımda hareket oluşturacak nefes. Böylece elim ileriye doğru gidecek. Nefes bırakırken de içeriye doğru geri dönecek. Yapalım. Nefes alıyorum. Nefes bırakıyorum. Göğsümün üzerindeki elim hiç kıpırdamadan sadece aşağıya yerleştirdiğim elimde nefesi hissederek iki kere daha yapıyorum. Lütfen devam edin. Burnunuzdan nefes alın, aşağıdaki eliniz kıpırdasın. Nefes bırakın, karnınız belinize doğru yapışmaya gitsin. Nefes bırakırken burundan karnımız içeriye doğru sönüyor. Ve bitirdiysek şimdi biraz omurgamızla nefes çalışacağız. Bağdaş kurmayı sürdürün. Yapacağımız şey şu. Pelvis alanını kalçamızla birlikte öne doğru çekiyoruz. Böylece bakın kamburlaşmış oldum. Başımı da aşağıya indiriyorum. Ellerimi dizimin altına yerleştiriyorum. Çenemi de gövdeme yapıştırdım. Yine aynı şekilde diyaframa nefes alırken yukarıya uzayacağım. Dimdik olacak omurgam. Nefes bırakırken buraya geri döneceğim. Bir güne bakan çiçeği gibi güneşi görünce açıldım. Güneş çekilirken nefes bırakıp kapanıyorum. Lütfen devam et. Nefes al. İki elinin ortasını gör. Tut nefesi. Nefes bırak aşağıya. Devam.
Nefes bırak, yumuşak. Son iki. Ve son kez. Ve burada birazcık kalıyorum. Diz kapaklarımı pençe kuvvetiyle yakaladım. Dirseklerimi hafifçe kırdım. Geride biraz bekliyorum. Ve dizlerimden aldığım güçle kendimi öne doğru çekip çalışmadan çıkmış oluyorum. Çalışmadan çıktıktan hemen sonra şimdi her iki ayak tabanımı da yere yerleştiriyorum. Dik bir şekilde oturuyorum. Yine omurgamızı kullanarak nefes çalışacağız. Bunun için aşağıya doğru katlanıp bacaklarımı aşağıdan sarılacağım. Dirseklerimi ellerimle şu şekilde tutacağım. Burada dikkat etmenizi istediğim şey kalça kemikleri. Yukarı uzarken kalça kemiklerini sivri bir şekilde hissedeceksiniz yerde. Nefes bıraktığınızda da yaygın bir şekilde hissedeceksiniz. Haydi başlayalım. Nefes alırken yukarı, sivri hissettim kalça kemiklerini. Nefes bırakırken yüzeye yayılan kalça ağırlığını hissediyorum. Tekrar. Nefes bırak. Bu nefes egzersizlerini gün aşırı yapabilirsiniz. Nefes al, iki elin ortasını gör ve yüzün dizine yaklaşacak şekilde içeriye katlan, nefes bırak. Son kez. Kal burada ve ellerin dirseklerini güzelce kavrasın. Şimdi eğlenceli bir şey yapacağız ama birazcık küçük bir risk taşıyabilir. Eğer ki sizi zorlarsa ellerinizi yere koyarak bu şekilde deneyin. O yüzden önce kolayını gösteriyorum. Ellerimi yere koydum, dirseklerimi kırdım ve bacaklarımı düzleştirmeye çalışıyorum. Yapabilenler için şunu yapmalarını isteyeceğim. Bacaklarını bu şekilde sarılmışken onları havaya kaldırmaya çalışıp düzleştirmeye çalışmaları. Haydi deneyelim. Kalça kemiğinden daha geriye belime doğru oturuyorum. Oturdum ve şimdi bacaklarımı kaldırıyorum. Birkaç nefes bekle. Dizlerin tam düzleşmiyorsa hafif kırık kalabilir. Dengeyi koru. Daha kolayını tekrar gösteriyorum. Ellerimi geriye koydum. Bu şekilde de deneyebilirim. Hop, bıraktık. Hemen ardından Baddha Konasana dediğimiz kelebek oturuşuna geçiyoruz. Kelebek oturuşunu geniş versiyonuyla yapacağız. Bunun için istediğim şey şu sizden. Arada bir baklava dilimi oluşacak kadar Baklava şekli oluşacak kadar boşluk bırakmanız. Ayak tabanlarınızı birleştirin. Dizlerinizi iki dış yana gönderin. Ellerinizle ayaklarınızı birbirine, ayak parmaklarını iyice birbirine yapıştırın. Burada dirseklerimi kırıp bacaklarımın dışına, içine değil, bu yanlış. Genelde bu yanlış yapılıyor. Lütfen böyle yapmayın. Dirseklerimle bacaklarımın dışına ineceğim. Nefes alırken dirseklerimi düzleştirip karşıya doğru uzayacağım. Şimdi bu uzamayı yaparken sizden istediğim şey başınız öne, kalçanız geriye, omurganızı böyle esnek bir yay gibi açmanız. Nefes bırakırken o esnek yayı kapatın, nefes alırken çıkın. Burada sürpriz bir şekilde omurgayı çalıştırıyoruz gibi görünse de iç bacak harika çalışacak. Yapalım. Yerleştim aşağıya. Başımı eğebildiğim kadar eğdim. Nefes alıyorum. Çek ayaklarını senle gelecekmiş gibi. Çek yukarı ayak parmak uçlarını. Nefes bırak aşağıya. Bir kere daha. Nefes al. Ellerin ayaklarını yukarı çeksin, dirseklerin düzleşsin, kalça geride, omuzlar önde. Sanki başından seni yukarı birisi çekiyormuşçasına esne. Uza iyice, nefes bırak. Son iki. Ve nefes bırak. Yukarıda nefes tuttum ve bıraktım. Şimdi yavaşça çık oradan, rahat oturuşa, merkeze geri dön. Bacaklarını bozma. Çünkü aynı egzersizi sadece bir kere nefes tutarak yapacağız. Nefes alırken tıpkı deminki gibi yükseleceğim ve birazcık sayacağım. Belki üç saniye nefes tutacağız. Sonrasında yumuşak bir şekilde nefesi bırakırken aşağıya söneceğiz. Haydi deneyelim. Tuttum ayaklarımı, aşağıdan başlıyorum. Nefes alarak yükseliyorum. üç saniye tutacağım. Aldım nefesi. bir, iki, üç. Yavaşça bırak. Ve burada birazcık bekle. Eğer ki başın ayaklarına değmiyorsa, tabii ki bu şart değil. Anatomik yapın buna izin vermiyor olabilir. Hiç sorun değil. Daha yukarıda bu şekilde bekleyebilirsin. Dirseklerin yere değmiyor olabilir. Başını sarkıt. Bu şekilde nerede kalıyorsa sarkıt. Dirseklerin ne kadar kırılıyorsa kır. İç bacağı hisset ve bekle. Daha fazlasını yapabilenler buraya kadar tabii ki inebilirler. Birkaç nefes göbek deliği ve kasık bölgesinin arasındaki alt karına nefes alarak aşağıda bekliyoruz. Haydi yapalım. Burnundan nefes al. Özellikle karnının alt bölümündeki kasları it. Nefes ver, o kasları içeri çek. Yerleşip başlayalım. Nefes alıyorum. Nefes bırakıyorum.
Son iki. Son kez. Ve yavaşça yukarı toplandık. Bacaklarını bozma. Biraz da gövde yanına oksijen gönderelim. Bunun için ortada kayık gibi bir şekil var. Bir baklava dilimi oluşturduk biliyorsunuz. Bu baklava diliminin ortasına sol kolumuzu bırakacağız. Dirsekten bilek kısmına kadar şu alanı ortaya bırakmaya çalışacağız. Eğer ki siz bu kadar fazla inemezseniz aşağıya, dirseğinizi bacağınızın üzerine koyup, kolay versiyonu bu, bu şekilde de yapabilirsiniz. Sağ kolumuzu gökyüzüne uzatıp bekleyeceğiz. Bu kolay versiyonu, dirsek bacağın üzerinde. Daha zoru için ortaya yerleştir dirseğini, kolunu uza, bekle. Parmaklarının her birini aç, her biri gergin, her birinden enerji akışını sağladığını fark et, yukarı. Karnına nefes al. Burnundan nefesi bırakırken karnın içeri. Son kez. Ve toparlan. Haydi tam tersini yapalım. Şimdi sağ kolumu bırakacağım ortaya. Eğer ortaya değmiyorsa yine aynı şekilde dirseğinizi bacağınızın üzerine koyabilirsiniz. Yerleştirdim. Sol kolumla gökyüzüne uzadım. Parmaklarımın her birini yukarıya açtım, bekliyorum. Karnıma nefes alıyorum. Özellikle karnımın sol yanına. Son bir nefes. Ve bıraktık. Çok güzel. Çok az çabayla iç bacağı esnetmiş olduk, gövde yanını açmış olduk, omuzlarımız rahatladı, boynumuz ısındı. Pek çok şeyi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi birazcık Navasana dediğimiz kayık pozunu çalışacağız. Bunun için ayak tabanlarımı yerleştiriyorum. Ayak tabanlarım yerleştikten sonra kalça kemiklerinin her ikisinin de yere eşit ağırlıkla bastığını fark ediyorum. Burada şimdi tıpkı biraz önce denediğimiz gibi geriye doğru otururken ayaklarımızı kaldıracağız. Bu sefer bu şekilde sarılmıyoruz. Rahat bir şekilde kollarımızı bacak hizasında uzatıyoruz. Yapacağımız şey şu. V harfini oluştururken nefes almak, tekrar dizlerimizi kırıp buraya dönerken nefes vermek. Nefes alıyorum. Başım ve ayaklarım aynı hizada, gövdem bu tarafa, bacaklarım o tarafa uzadı. Nefes bırakıp toplanıyorum. Nefes al, bırak, al.
Aynı çalışmayı yeri tutarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde daha konforlu çalışmak mümkün. Hangisi size uygunsa lütfen onu seçin. Birkaç tane daha. Son iki. Ve son. Kal birazcık bekle. Yeri tutarak da bekleyebilirsin. Ve hop bacaklarını düşür. Dik otur. Harika. Ellerini birleştir ve parmaklarını birbirine geçir bu şekilde. Parmakları birbirine geçirdim. Avuç içimi karşıya doğru açtım. Kollarımı yukarı çektim. Dirseklerimi hafifçe kırdım. Dik oturuyorum. L harfi gibi doksan derecelik dik açıyla oturuyorum. Nefes alıp veriyorum. Sakin ve yumuşak. Yorulduğumda kollarımı çözüyorum ve omuz başları rahatlıyor. Bacaklarınızla tekrar bağdaş kurun lütfen. Ellerinizi omuz başına yerleştirin. Ve şimdi nefes alırken omuzlarını kaldır, geriye düşür. Nefes al, öne çek. Nefes bırak, geriye düşür. Son iki. Geride nefes al, önde nefes ver. Geride nefes, önde nefes ver. Son iki. Tekrar omuzları ortaya aldığında kollarını yavaşça aşağı indir.